Oy. Her yer yanmış lan. Herkes dönmüş lan. Abla yine kaçıyor laboratuvara. Lan o ne? Vur kanka vur. Aha. Lan bu şey değil mi? Geber oğlum, geber geber. Geber lan. Oy. Seni kaptım. Neyse şuna bak da. Oha. Öldü. Oha, Team değil mi? Lan Team'in özelliğini al. Konuşma oğlum. Selamünaleyküm. Lan sen mafya değil misin? Hoppa, selamünaleyküm beyler. Ne vuruyorsun lan? Alırım böyle kolunu. Geber. Ne yapıyorsun lan? Geber. Vur oğlum. Aferin. Vur Titan, hoppa. Aferin. Aha. Yine geldi bu. Kanka dikkatli ol. Selamun aleyküm efendim. Bak var ya, seni öldüreceğiz oğlum. Geber lan. Oh. Lan öl. Hoppa. Geber. Oh. Oğlum neymiş lan bu zehir? Allah'ım ben de buradan fırlatırım. Hoppa. Ana seni patlatamadım. Ay lan. Aha. İşlemez oğlum, işlemez. Lan. Geber lan. Oha, G-Man geldi lan. Lan TV getirmiş. Hem de bir model. Lan. Vurma lan. Oğlum kesme lan. Ha, alırım böyle testereyi. Ben de önümde vururum. Ya ben lan. Oğlum bak, bir tane de Spider'dan korkma. Lan ne vuruyorsun oğlum?
Lan. Kırılmıyor lan ekranı. Sen kırmaya mı çalışıyorsun? Lan. Kim kırdı? Selamünaleyküm beyler. Kanka ben kaçıyorum ya. Lan. Neyse alak pençeleri. Selamünaleyküm. Kılıcı da getirdim. Hiç vurma lan. Hiç vurma. Vurma oğlum. Hoppa. Yan bakıyor oğlum. Bir de buna da kılıç saklasak tam olacak. Aa, tam eksik oldu ya. Tamamdır. Yemeğimiz profesör kavurma. Aferin lan sana. Al kanka, lensini buldum. Eyvallah. Merhaba. Bir daha sakın TV'me bıçak saklama ha. Oha! Bu ne lan? G-Man'in kafasını kopyalamıştım. Ne yapacağız? Oğlum gidelim yardım edelim lan. Başka bir şey. Neyse bay bay kanka. Tamam. Lan. Oğlum Dafu sen mi çıkardın lan? Dafu oradaydı. Oh! Kamera kırılıyordu lan. Tut oğlum tut, aferin. Lan. Oh! Kanka al plunger'ını. Eyvallah. Neyse beyler şunları öldürek. Benim boyum neden bu kadar uzadı lan? Hadi bakayım bazukaya dalacağız.